Selam. Bugün sizlere gözaltı kararmalarıma nasıl çözüm bulduğumu göstereceğim. Aynı zamanda L'Oreal ile birlikte temizleme rutinimi yapıyoruz. İlk olarak L'Oreal'in kuru ve hassas ciltler için olan temizleme toniği ile T bölgemi, ardından da yanaklarımı temizliyorum. Bu şekilde ilerlememin amacı ise T bölgemde bulunan siyah nokta ve sivilcelerin yanaklarıma yayılmasını engelliyorum. Ardından L'Oreal'in hyaluronik asidini yüzüme uyguluyorum. Bu asit sayesinde cildim olabildiğince nemleniyor, makyaja hazır oluyor, aynı zamanda dolgun ve genç görünüme sahip oluyor. Yine L'Oreal'in göz çevresi için olan hyaluronik asidi ile devam ediyorum. Bu ürün soğuk masaj başlığı sayesinde göz altımı hem olabildiğince nemlendirirken hem de renk tonunu ciddi manada açıyor. Son olarak da L'Oreal'in 50 faktöriyel güneş kremini kullanıyorum. Bu ürünü kullanmamdaki sebepse yüzüme çok fazla hyaluronik asit uyguladığım için zararlı ışınlardan korunmasına yardımcı olmak. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Bu ve bunun gibi birçok içerik için beni takip etmeyi unutmayın.